Evet, dalında köklendirme. Bunu ben geçen sene bu vakitler yapmıştım. Erik ağacı, bu can eriği. Dışında bisiklet iç lastiğiyle sardım hava almasın diye. İçine pet şişenin yarısını yaptım ve dalın belli bir kısmına 2 santimlik olarak açtım. Yazın sulanması lazım. İçinin nemli kalması lazım. Fakat ben pek ilgilenmedim o kısmıyla. Şu anda yani bakalım ne olmuş diye kontrol edeceğiz. Bu pet şişeyle sardığım kısım. İçine toprak doldurdum. Bak. Evet, şu anda köklenmeyi görüyorsunuz. Açık kök zamanı olduğu için çıkardım. Köklenme olmuş. Bunda şimdi diğer ağaçta da var aynı şekilde şurada. Ya bunlar budanacak dallardı da ben deneme amaçlı tuttum. Şurada bu da var. Bunu da şu anda açıp deneyeceğim. Nemli durması önemli. Ben kumla toprağa karıştırdım. Bizim toprağımız pek nemli değil ama yine de tutmuş. Bunu buradan şimdi söküp şuradan kesip bir saksıya alacağım. Kumlu bir saksıya alacağım yine. Köklenebilirse orada köklenmeye devam etsin.